Kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber değişik bir videoda daha beraberiz arkadaşlar. Bu yeni bu videoya arkadaşlar Teknoloji Türkiye'de kolundaki kabarık şeyleri nasıl yapıyorsun? Ben yarın onun hakkında video çekeceğim dedim. Ama belki yarın video çekemeyeceğim arkadaşlar, bilemiyorum. Yarın veya video çekmem. Çekerim ama. Nasıl yapıldığını göstereceğim arkadaşlar. Uygulamanın ismini de açıklama kısmında vereceğim arkadaşlar. Google Play'de bulabilirsiniz. Böyle bir tavuk gitti. Onda nasıl nereden bulacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uygulamaya giriyorsunuz. Yani şurada bir sağ ortaya yakın yerlerde böyle bir artı işareti olacak. Onu tıklıyorsunuz ve Create New Skin diyor. En start from scratch, onu basıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar böyle bir normal bir skin geliyor. Bunun koluna tıklıyorsunuz arkadaşlar. İlk önce size böyle bir ten rengi gelecek. Sağ kısımda en üstte karenin içinde kare olacak arkadaşlar. Ona tıklıyorsunuz ve böyle bir şey oluyor. Diyelim ben bu renkte yapacağım böyle alevini. Böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Böyle şekiller falan veriyorsunuz. İşte böyle böyle bazı alevler ekliyorsunuz arkadaşlar. Diyelim böyle bir alev yaptım ben. Böyle yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şunu sileyim ben. Bunu nasıl kaydedeceğinizi göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar. <clears throat> Gelin ben bunu kaydedeyim. 3 ile yaptım bunu da. Bunu kaydedeyim diyeyim. Uzunca basıyorum arkadaşlar. Böyle Close Action diye bir şey çıkıyor arkadaşlar. En alta iniyorsunuz ve Save to File. Ona tıklıyorsunuz. Arkadaşlar onun için S dosya yöneticisi de lazım arkadaşlar. Onu da Google Play'de bulabilirsiniz. Açıklama kısmına ismini vereceğim arkadaşlar. Böyle bir yer çıkıyor arkadaşlar. Burada DCIM diye bir şey var. Onu buluyorsunuz arkadaşlar. Oradan da giriyorsunuz ve ok diyorsunuz. Yaklaşık. Şimdi S dosya yöneticisine gireceğim arkadaşlar. Yöneticisine gireceğim. S dosya yöneticisine gireceğim. Evet, böyle bir ana sayfa çıkıyor arkadaşlar. Şunu şöyle itelim bakalım. Buradan DCIM'yi buluyorsunuz arkadaşlar. Buradan yani mesela indirmek istediğiniz skinini uzunca basıyorsunuz. Böyle bir şey oluyor.
En altta sağda en alt köşede diğer var arkadaşlar. Diğerden en altta şuraya taşı var. Aa, şuraya kopyalayalım. Diğer. Şuraya taşı diyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Buradan da Games diyorsunuz. Mojang diyorsunuz. Minecraft P diyorsunuz. Ve tamam diyorsunuz. Hemen gönderiyor arkadaşlar o. Uygulamanın ismini falan göstereyim arkadaşlar. Yüklenecek uygulamaları da. Google Play'e giriyorsunuz arkadaşlar. Buraya arama yerine Skin Toolkit yazıyorsunuz arkadaşlar. En baştakini tıklıyorsunuz arkadaşlar. Iron Man full kafası falan olana. Onu yüklüyorsunuz arkadaşlar. Dediğim şeyler yapıyorsunuz. Ondan sonra uygulamanın neydi? S dakika olmadı. S dosya yöneticisi yazıyorsunuz arkadaşlar. En baştakini yüklüyorsunuz oradan da. Neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Yine abone olmayı unutmayın. Bye. Görüşmek üzere.